Telefon çevrimi uzaklıktaydı. Aramadın. Yaşadığını sakladın. Onu aylarca tek parça haline getirmeye çalıştık. Bak, bu onun enkazı, aslı değil. Bakma evlendi falan ama ben biliyorum. Bu sefer de aynı şeyi yapma. Git geri al onu. Ben birisini bu kadar sevsem bir an bile düşünmezdim.
Kucuk.
Git.
Kucuk gibi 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 gibi.
Gel baba.
Ankara'ya gitmem lazım. Gitmeden sizleri bir göreyim dedim. Yağmur, gel bakayım dedi. Gel. Hop.
Günaydın. Buyurun kahvaltı hazır.
Şu ufaklıklara bakayım dedim. Ne yapıyor kardeşlerin?
Gel.
Uyuyorlar.
<laughs> Özledim bunları ya. Şunlara bak. Ne kadar hızlı büyüyorlar maşallah.
Gel bakayım. Hı.
Yağmur, gel kahvaltını et.
Hı. Hı. Git, biz de geliyoruz. Hadi yürü bakalım.
Aman aman şuna bak. Aman güzelim. Ya bunlara bakınca sizi hatırlıyorum. Sanki dün gibi böyle yatıyordunuz ufacık.
Çabuk büyüyor veletler.
Nasıl? Bu kadar evladın babası olmak güzel değil mi?
Evet baba, güzel. İnsanın baba olması çok müthiş bir duygu. Ama çocukların büyümesine de izin vermek lazım zamanı gelince.
Dönünce konuşuruz. Şu mahkeme konusunda bir şey yapma. O konuyu önce konuşmamız lazım seninle. Bilmediğin şeyler var.
Peki başkanım, dönmenizi bekleyeceğim. İyi yolculuklar baba. Ha, annem nasıl, sakinleşti mi? Hallettiniz mi meseleleri?
Aman annen işte biliyorsun. kırk yıldır böyle. Bütün dünyayı o idare edecek ya.
Aa, kahvaltı etmiyor mu?
Hı, yok.
Ee, niye gelmiş? Bu saatte hiç gelmezdi.
Babam olduğunu hatırlamaya gelmiş.
Anne al.
Çok güzel.
Biraz arıza çıkarıyorum da partide, ona sinirleniyor.
Gel canım.
Söz dinlemem gerektiğini kendi dilince söyledi gitti.
Konu ne?
Ya bir namus cinayeti davası var. Sessiz bir şekilde mahkemede oturup gazetecilerle birlikte izlemek istiyorum. Bu konudaki bütün duruşmalara girmek istiyorum. Amacım bu tip cinayetler konusunda duyarlılık geliştirmek.
Anne hadi.
Kamuoyunun dikkatini çekmek.
Bir tür eylem yapacağım. Yabancı gazeteciler falan da olacak. Babam da tutucu kesimlerin tepkisini almaktan korkuyor. E partide de beni destekliyorlar. İşte gelip kibarca gözdağı verdi.
Sen ne yapacaksın?
Töre cinayetleri ve namus cinayetleri ülkemizde kadının bedeni üzerinde ailesinin mülkiyet rejimini devam ettiren, yeni yasalarca çok sert bir şekilde cezalandırılsa da gizli başka geleneksel kanunların toplumsal vicdanda sinsice yaşamaya devam ettiği çok ciddi bir konudur arkadaşlar.
Vallahi benim haberim yok Ural.
Basın toplantısındaymış.
Basın toplantısı mı yapıyormuş?
Evet öyle, haberi yok mu?
Ha, yok bir şey söylemedi bana. Ya aslında da söylemek zorunda değil. Bizim disiplinimiz içinde değil henüz. Her vatandaşın istediği konuda istediği demeci verme özgürlüğü var.
Ya neler saçmalıyorsun sen Mahmut abi ya? Allah Allah! Ne özgürlüğünden söz ediyorsun ya?
<laughs> Mahmut abinin canına okumuş. Böyle giderse istifa ederim. Baran geçsin partiyi yönetsin çok meraklıysanız demiş. <laughs> Mahmut abi zor yatıştırmış.
Çıkıntılık etme adama lan. Bütün hayatı boyunca amma çekti senden ya.
Ee, zevki böyle çıkar baba oğlu ilişkisinin oğlum. Bıktım oğlum bu partinin uyuz politikalarından. Kimse düşündüğünü söylemez. Sol gösterip sağ vurur. Dur bak daha neler yapacağım ben. Benim derdim onlarla değil, iktidarla uğraşacağım bundan sonra. Neyse, sen bana ne söyleyecektin? Çabuk konuşalım, ikide toplantım var.
Bizim belalı alıcılar izimi bulmuşlar.
Ne?
Ortadan yok olmam gerekirse diye konuşmak istedim seninle.
Ya nasıl bulmuşlar, nereden biliyorsun?
Ya birkaç yerde sorulmuşum. Oteli değiştirdim. Bizimki Leon'da kalıyor zaten. Onu otelde tutmuyorum. Ama senden istediğim bir şey olursa kızlara mukayyet ol. Kafeye sahip çık. Acayip özeniyorlar. Hevesleri kursaklarında kalmasın. Bu arada oteli devretmeye çalışıyorlar. Ben olmazsam avukat falan baksın senin. Kazıklanmasınlar yani, anladın mı? Mukayyet ol işte oğlum. O kız benim her şeyim.
Tamam olurum da. Cemal oğlum dikkat et.
Ya yok ya.
Akıllandım ben şimdi. Koruma moruma bulalım sana.
Tamam abartma hemen. Kulağın bende gözün yolda olsun abi işte. Kötüsü gelirse diye yani.
Hoş geldin.
Ne haber anne? Asayiş Berkemal mi?
Şimdilik. Ama birkaç saat sonra evin camları falan inebilir. Bence bu gece evde kalmayın.
Aa, ne oldu?
Baban bu gece Ankara'dan dönüyor.
Eyvah!
Günde elli kere arayıp bağırıyor. Seni asla aday göstermeyecekmiş. Seni uyarmasına rağmen nasıl gider o mahkemeye girermişsin?
Ya fena mı oldu ya? Basın birbirine girdi. elli kişi üzerine yazı yazdı. Televizyonlar durmadan bu konunun üzerine gidiyor. Ayrıca parti beni destekliyor. Bir tek babam gıcık. Puan topluyor parti, fena mı? Şimdi başka bir konu daha var. Yavaş yavaş onu devreye sokacağım.
Hmm. Neymiş?
Bürokrasi. Ama ben bu konuya sokaklara neden tabela takılmadığından gireceğim.
Allah Allah. Neden takılmıyor?
Ee, sinemalarda yer numaraları neden sökülüyorsa ondan. Of, sonra konuşuruz. Eve gidip babama barikat kuracağım daha. <laughs>
Hendek kas hendek.
Saçlarıma vurdu ayrılık ayları. Bir seni çok sevdim, bir de baharları.
Sarımsak dozunu ayarlaması lazım. Ya isteyen sarımsaksız sipariş ediyor zaten.
Şunları da alın Leon Bey. Ama aynı yere koymayın. Bunlar ayrı, tamam mı?
Annem tabak sarımsak kokusundan uçuyor. Olmaz ki.
Leon'un alışveriş listesine sarımsak ekleyin kızlar. Sarımsak bitmiş. Komik bir şey mi söyledim ben? Ay ay. Bunlar da gevşek cam güzelleri. Vara ya gülüyorsunuz be.
Pardon.
Sibel gelsene biraz.
Aman bunun gelişi geliş değil.
Gel hadi.
Bu ne şiddet, bu ne Celal Cemal?
Ah yollarıma
Dur bakayım. Bir alt var bunda.
Peşimde bazı adamlar var. Beni buldular. Sen birkaç gün Baranlar'da kalacaksın, tamam mı?
Ne çok sevdim seni, ah seni bekliyorum.
Heh, tamam başlıyoruz.
Kim bu ya? Saat kaç?
Babamdır. Sen git yat, fırça atmaya geldi.
Of, ay, evin haline bak ya. Of.
Merhaba. Ee,
Ben uçuyorum abi. Sibel birkaç gün sizde kalacak. Kafeyi de açmasınlar bu aralar. Sen ayarla. Leon'la konuş işte. Acelem var, ben konuşamadım. Benden de haber alana kadar sokağa çıkmasın Sibel.
Saçmalık bu ya.
Uzatma Sibel, tedbirli olmak zorundayız.
Ya dur iki dakika.
Abi uzatma artık. Arayacağım ben sizi.
Sen gir içeri, geliyorum ben.
İyi akşamlar. Birkaç gün burada kalmam gerekiyormuş. Baran Cemal'le konuşuyor dışarıda. Cemal'in gitmesi gerekiyormuş. Başı dertte galiba.
Tabii. Öyle gerekiyorsa. Geç otur. Sana çay getireyim. Kötü görünüyorsun.
Ne yapacaksın peki?